Bir tane kız çocuğum var, okutmaya çalışıyorum. Üniversite kazandı bu sene. Hayırlısıyla inşallah bitirecek. Annesi olarak ben destekçi oluyorum. O da işte burs falan alıyor. Sağ olsun kızım da çok iyi niyetlidir. Bana karşı çok yani böyle çok üstüme baskı yapmadan yaşayıp gidiyoruz ikimiz beraber. Ben şu an tekim. Tek evimi geçindirmeye çalışıyorum. TYP'nin bize sunduğu iş istihdamı sayesinde buraya işe girdim. Cumhuriyet Caddesi'nde çalışıyorum. Direkt Cumhuriyet Caddesi ile ilgili sorumlu olarak ilgili ben çalışıyorum. TYP programımız bugün artık sona ermekte. Bundan sonrası hayırlısıyla inşallah tam daimi olarak inşallah, yani çok istiyorum Rabbim nasip ederse eğer olursa ki kızımı daha bir rahat bir gelecek sunmak istiyorum. Evimi daha rahat geçindirmek istiyorum. Yani bu konuda bütün kadınlarımızın bu işi yapmasını tavsiye ederim. Çok severek yaptığım bir iş. Yani arkadaşlarım olsun, ben olayım gayet rahat bir şekilde, şeflerimiz olsun, herkes, hepimiz bir aile gibiyiz burada. Çalışıyorum sonuçta, severek yapıyorum işimi.
Evet, her sabah süpürüyorsun buraları.
Her sabah 7'de işbaşı yaparak akşam 3.30'da bırakıyoruz. Sadece yazın biraz güneşi, kışın şu an soğuğu kadın olarak bizi daha çok etkiliyor. Yağmur zamanında zaten dinleniyoruz. Sağ olsun şeflerimiz bize tolerans gösteriyor. İyi bir zaman geçiyor. Biz zorluğu yok. Kadın olarak herkes de bu işi yapabilir. Herkes de bu işte ekmek parası kazanabilir. Evin geçimini sağlayabilir. Kimse de yani çekinip korkmasın. Dışarı işi diye hiç de korkulacak bir şey yok. Sadece kendimiz önümüze baktığımız sürece, geçimimize baktığımız sürece diğer kişilerin hiçbir şeyi yani zorluk yok diye ben öyle düşünüyorum. Eşimden ayrıyım. Tek yaşıyorum şu an. Tek geçimimi sağlamaya çalışıyorum.
Kızınızı da okutuyorsunuz.
Yani kızımı okutuyorum, evet. Kağıtlar olsun, sigaralar, izmaritler hepsini temizliyoruz. Çöp konteynerları, çöp kovaları hep onların diplerini hep temizliyoruz. Şu an kış, sonbahar dönemi zaten. Şu an sadece yaprak, sigara izmaritleri, çöpler onları temizliyoruz. Yani iş konusunda işin bir zorluluğu yok. Gayet de rahat, akıcı, yani severek yaptığım bir iş. Şu an alıştım. 6 aydır aynı işi yapıyorum. Alıştım, bana artık zor gelmiyor süpürgeyle küreği kullanmak, kovayı kullanmak zor gelmiyor. Güzel bir iş. İnsanların sadece atmaması gereken bir şey, tükürmesinler lütfen, rica ediyorum. Çok biz kadın olarak çok mide bulandırıcı bir şey oluyor. Lütfen tükürmeyelim. Diğer türlü hiçbir kötü bir yeri yok çöplerin.